Çocuklar, oyuncaklarımız kaydıraksız havuzda yüzüyorlarmış. Tabii ki ben bunu duydum ve çok üzüldüm. O yüzden oyuncaklarımıza kaydırak getirdim. Şimdi deniz kızının midyesinin içini böyle su doldurmuştuk. Bakın arkadaşlar, bunları tek tek çıkartalım. Ve kaydıraktan deniz kızının midyesinin içine kaysınlar. Böyle olmaz ama. Hadi sen de gel. Polly Pocket da deniz kızı olmuştu arkadaşlar. Bunu da çekelim buradan. Şimdi böyle kaydırağımızın kaydırak ucunu böyle buraya koyalım. Buradan kaysın. Evet, şimdi teker teker kaydıralım bakalım. Hadi Maşa, sen çık en başta. Ay, çok güzel. Ben en çok kaydırağı seviyorum ya. Çok güzel burası. Yuppi. 1, 2, 3. Başka kim varmış? Aa, Polly Pocket, sen burada ne yapıyorsun? Gel bakalım, sen de kay. Hadi bakalım, çık bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hop. Sen de kay bakalım. Kaydıraktan su dökelim mi birazcık arkadaşlar? Daha kaygan olsun. Hadi şuradan birazcık su dökelim. Dökülüyor. Çok güzel. Midyemizin içini birazcık daha su dolduralım değil mi? Bence çok güzel oldu. Bakalım. Evet, suyumuzun boyu bence gayet yeterli. Şimdi de deniz kızını kaydıralım. Hadi deniz kızı, çık buradan. Ve sen de kay. Bakalım hızlı kayacaklar mı? Hop, evet, su bayağı bir işe yaramış. Ve Chelsea, hadi sen de kay bakalım. 1, 2 ve 3. Hop. Chelsea de kaydı. Kim kaldı? Niloya. Niloya'yı da kaydıralım mı arkadaşlar? Niloya, sen de kaymak ister misin? Ay, kaydıraktan çok korkuyorum. Korkma korkma, bir şey olmaz. Ya elimi tut o zaman, tamam mı ben kayarken? Tamam, senin elini tutacağım. Hadi Niloya, sen o zaman buradan çık. Ben senin elini tutayım ve sen de buradan kay. Gel ver bakalım o tatlı minik elini bana. Hadi beraber kayalım. Hop. İşte Niloya da kaydı. Bakın, deniz kızı Polly Pocket'ını gördünüz mü? Çok tatlı olmuş değil mi arkadaşlar? Bakın bu nasıl yüzüyor burada. Burada deniz yıldızları var. Sonra kalp var. Sonra burada bir tane de küçük bir midyemiz var. Bunun içinde inci var arkadaşlar. Ama şimdi açmıyoruz. Birazcık daha büyümesi lazım. Ve burada bir tane de minik topumuz var. Nerede o top? Topumuzu kaybettik. Aa, işte Niloya'nın kafasının altında kalmış.
Bakın burada da böyle minik bir top var. Topumuzu da buradan yuvarlayalım mı? Hop. Midyemizi de yuvarlayalım. Ay çok güzel ama birazcık da köpük sıksaydım bu suya daha güzel olurdu. Diğer videomuzda köpük getirelim. Köpüklü su yapalım o zaman. Yuppi! Benim canım dondurma istiyor ama. Burada dondurmacı var mı? Hey dondurmacı! Galiba dondurmacı gitmiş Maşa. Ya canım dondurma istiyordu ama. Dondurmacı. Hadi gel dondurmacı. Soğuk içecek istiyorum ben. Dondurma istiyorum. Maşa tamam biraz sakin olur musun? Ya of ya, dondurma yoksa ben içeriye girip içeriden alırım o zaman. Aa, Maşa'ya bakın, içeri girdi, dondurma alacakmış. Neyse arkadaşlar, o gitsin dondurmasını alsın. Maşa Niloya, Polly Pocket'a, Chelsea'ye, Deniz kızına hepsine dondurma al gel o zaman, tamam mı? Tamam tamam, ben hepsini alıyorum şimdi. Arkadaşlar Maşa gitsin dondurmasını alsın. Siz de bu videoyu izlediyseniz kanalımıza hemen şimdi abone olun. Abone olmazsanız maalesef diğer videolarımızı kaçırırsınız, göremezsiniz. Ve abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakın altta abone ol yazıyor orada. Hadi ona basın. Bay bay.